Her akşam karanlıktan önce adam evine döner dönmez ilk iş olarak kapısının önüne alkol döker, köpeğini baştan aşağıya siler. Güneş batmaya başladığında ağır çelik kepenkleri kaldırır, her kapı ve pencereyi mühürler. Evde ışık kalmadığında bile asla güvende hissetmez. Tüfeğini sıkıca tutar ve köpeğiyle birlikte küvetin içine saklanır, gecenin geçmesini bekler. Bu kadar uç noktalara gitmesinin sebebi güneş batınca dünyanın artık insanlara ait olmamasıdır. Dışarıda korkunç yaratıklar sürüler halinde dolaşmaktadır. İnsanlığın %90'ı ölümcül bir virüs tarafından ortadan kaldırılmış, %9'u ise karanlık avcılar olarak bilinen canavarlara dönüşmüştür. Doğal olarak bağışık olanların oranı %1'in altındadır. Will, nadir hayatta kalanlardan biridir. Her sabah yiyecek ve diğer hayatta kalanları aramak için dışarı çıkmadan önce kendisinin inşa ettiği yer altı laboratuvarını kontrol eder. Enfekte olmuş farelerin serumunu enjekte edip iyileşip iyileşmediğine bakar. Günler geçtikçe hayal kırıklığı yaşar. Ta ki bir gün bir farenin artık agresif davranmadığını görene kadar. Belki de iyileşmeye başlamıştır. Eğer bu işe yararsa karanlık avcıları insanlara geri döndürebilir. Bu göz bebeği daralması gibi bir şeydir. Serum 391, bileşen 6, bir sonraki insan denek adayı. Dayan, numara 6. Hayatta kalmak için Will sıkı bir rutin izler. Her sabah tam 8'de dışarı çıkar. Keşfettiği her yeri şehir haritasına işaretler. Malzeme ararken en önemlisi hayat belirtisi arar. Tüm AM frekanslarında yayın yapıyorum. Her gün öğle vakti güneş gökyüzünde en yüksek noktadayken South Street Seaport'ta olacağım. Her gün öğlen saatinde radyo üzerinden bir yayın yapar ve iskeleye doğru gider, umarak birinin cevap vermesini bekler. Ama 3 yıl boyunca hiç kimse yanıt vermemiştir. Yoğun yalnızlığını hafifletmek için bazen USS Enterprise uçak gemisine gider, Blackbird jetine tırmanır ve sessiz şehre golf topları atar. Bugün iyi bir performans sergiliyor ama köpeği uzakta sıra dışı bir şey hisseder, bir hareket. Will tüfeğini kapar ve dürbünle bakar, bir geyik, av başlar. Korkmuş hayvan, terk edilmiş bir binaya doğru koşar. Will onu durdurmadan köpeği içeri dalar. İçerisi karanlık, karanlık avcılar için mükemmel bir karanlık. Ama köpeğini kurtarmak için Will de peşinden gider. Sessizlik boğucu bir hal alır, merdivenleri çıkmaya hazırlanırken aniden karanlığı delen bir çığlık yankılanır.